Türkiye'ye sevdalı değerli yol arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Danışma Meclisi toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sayın Divan Başkanı o kadar motive etti ki insan heyecanlanıyor buradan. Sayın İl Başkanımızın heyecanını da buraya çıkınca anlıyorum gerçekten. Şimdi değerli kardeşlerim, biraz önce sayılan işlerin hepsi misliyle yapıldı. Ve bundan hamdolsun bu çorbanın içinde bir tuz olmaktan çok büyük bir memnuniyet duyuyorum. İnsanlar aktif görev yaparken yaptığı şeyi veya yapmaya vesile olduğu şeyin farkına varamıyor. Ne zaman farkına varıyor? Ayrıldıktan sonra. Yani birazcık daha dışarıdan baktığı zaman yapılanları takdir ediyor. Dolayısıyla iki bin iki iki bin yedi arasında sağlık müsteşarlığı yaptığım döneme ait bir anekdotla sözlerime başlamak istiyorum. Yıl iki bin üç, aylardan Ocak. Bolu'ya gittik. Bolu'da Sayın o zamanki Sağlık Bakanımız Akdağ Beyefendi, müsteşar olarak ben, iki tane daha arkadaşımız var. Bir müsteşar yardımcısı, bir de genel müdür arkadaş. Daha önce Sağlık Bakanlığı'nda değişik kademelerde görev almış üç kişi daha var. Bir tanesi profesör, birisi müsteşar yardımcısı, bir de genel müdür olarak görev yapmış. Çok küçük bir ekiple beyin fırtınası yapıyoruz. Ve o zaman sağlıkta yapacağımız şeyleri konuşuyoruz. Şunları şunları yapacağız, şunları şunları planlayacağız. Aile hekimliği sistemini kuracağız. Herkes sigortalı olacak. S S K hastaneleri Sağlık Bakanlığı'na bağlı olacak filan gibi şeyleri anlattık. Ve o gün yapmayı planladığımız şeyleri anlattığımız toplantının akabinde toplantıya katılan müsteşar, e, hoca şu anda bir özel üniversitede dekan olarak görev yapıyor. Aynen şunu söyledi. Dedi ki, Sayın Bakan, siz bu söylediğiniz, yapmayı planladığınız şeylerin yarısını yapın, AK Parti en az üç dönem iktidar dedi.
Ama ben sekiz Mayıs iki bin yedide Sağlık Müsteşarlığından ayrıldığım zaman, istifa için zorunlu son tarih oydu. Ayrıldığım zaman hamdolsun o yapmayı planladığımız şeylerin iki katını yapmıştık. Ve o zaman hava ambulansı düşüncemiz yoktu. Çünkü o zamanki tabloyla önümüzü göremiyorduk. Tamam, Başbakanımız çok destek veriyor. Her adımımızda gerçekten sürekli hem hayır duasını, hem maddi desteğini, hem politikalarımıza olan desteğini görüyorduk. Ama hava ambulansı kurabileceğimize ve daha önce Hollanda'dan bir işçi gelmiş, Antalya'da kalp krizi geçirmiş, adamlar uçağa göndermişler, bak Amsterdam'a götürdüler. Almanya'daki bir çalışan işçi burada trafik kazası geçirmiş, adamlar önce helikopterle sonra uçakla aldılar, hastaları götürdüler. Hikayelerini o kadar çok dinlemiştik ki bunları yapabileceğimize iki bin üç yılının Ocak ayında biz bile ihtimal vermiyorduk. Keza on milyon üzerindeki yeşil kartlı vatandaşımıza tıpkı devlet memuruna verdiğimiz gibi ilacı verebileceğimizi düşünemiyorduk. O zamanki planlarımızda bir gün inşallah onu da bir fırsatta gösteririm. En son versiyonu yirmi iki Ekim iki bin ikidir. yirmi iki Ekim iki bin iki, yani seçimden on gün önceki, on bir gün önceki en son versiyondur. Sağlıkta yapmayı planladığımız şeyler. Orada yeşil kartlıya ilaç yoktu. Çünkü on milyon insana bu yeşil kartlı ilacı nasıl verebileceğimizin politikasını henüz geliştirememiştik. Çünkü o zaman henüz her ay neredeyse düzenli, periyodik yüzde yedi, yüzde onluk ilaç zammıyla nasıl baş edeceğimizi henüz o tarihte bilmiyorduk. Ama Cenab-ı Hak hamd et, e, hamdolsun bunu bize gösterdi. Biz bunları yaptık. Ama bunları yaptık derken acizane biraz önce Kadın Kolları Başkanımızın bu işin mimarı ifadesine ben doktorum, mimar değilim ifadesiyle, espriyle yaklaştım ama bu işin bu ülkede bir tane mimarı varsa o da Sayın Başbakanımızdır. Çünkü değerli kardeşlerim, ben Sayın Başbakanımla onlarca defa hastanelere gitmişiz, orada hastaları gezmişiz ve ben bir hastanın yanında Sayın Başbakanımızın gözyaşı döktüğünü gördüm.
Herkesi dışarıya çıkarıp ona yardım oldu, yardım ettiğini, ona destek olduğunu, onunla ilgili en küçük bir şekilde yardım yapılacaksa onun derhal yapılması gerektiğini hissettim. Çünkü gerçekten merhametli, gerçekten vatandaşını seven bir başbakanla çalışıyoruz. Allah onu bizim başımızdan eksik etmesin. Allah ona hayırlı uzun ömür versin. Allah onu nice daha güzel makamlara hem dünyada hem ahirette göstersin. Bizler bu dünyada yol arkadaşlığı yaptık. İnşallah öbür dünyada da birlikte cennetin en güzel köşelerinde yol arkadaşlığı yapmayı Cenab-ı Hak bize nasip etsin. Şimdi değerli kardeşlerim, aslında konuşmama böyle başlamayacaktım. Ama Sayın Aydın'ın motivasyonu veya argo tabiriyle gazı vesilesiyle böyle bir şey başladık ama şunu da söylemeliyim bu cümlenin sonunda. İşi herkes yapar. Gerçekten çok fazla iş yapıldığını falan da görürsünüz. Ama bir şey yapmak, iş yapmaktan daha zordur. O da gönül yapmaktır. Ama on bir yıllık AK Parti iktidarında biz hem iş yaptık hem gönül yaptık diye gönül rahatlığıyla ifade edebiliyorum. Cenab-ı Hakk'a hamdolsun. Değerli kardeşlerim, bu hafta içinde il başkanımız yeğenini kaybetti. Yüreğir İlçe Başkanımız Bahadır Amcaoğlu'nu Aile ve Sosyal Hizmetler Politika İl Müdür Yardımcısı Sezai Balcılar'ı kaybetti. Her ikisiyle telefonla görüştüm. Bizler yurt dışında bir resmi toplantıdaydık. O yüzden cenazelerine iştirak edemedik. Ama acılarını paylaştık. Acıyı paylaşmak aslında merhametin bir işaretidir. Bizler bir aileyiz. Geniş bir aileyiz. Geniş ailenin içerisinde birbirine aykırı düşünen insanlar da olur. Tıpkı o Geniş Aile dizisindeki gibi. Geniş Aile dizisindeki kişileri hatırlayınız. İkisinin hedefi ortak. Bir tane ortada bir hanımefendi var. İkisinin de gönlünü almaya çalışıyor. İkisi de aynı ailenin ferdi ama nihayetinde aynı hedef için uğraşıyor. Geniş ailenin içinde mutlaka niza olur. Mutlaka tartışma olur. Mutlaka müzakere olur. Ama en sonunda müşaverenin, istişarenin getirdiği noktada alınan kararın gereği de olur. Dolayısıyla biz geniş ailenin fertleri olarak Ziyaettin Yağcı'nın acısı bizim acımızdır.
Bahadır Balcılar'ın acısı da bizim acımızdır. Çünkü biz merhamet medeniyetinin temsilcileri konumunda olan insanlarız. Ama bunu devlet politikamızda da pek çok kez görüyoruz değerli kardeşlerim. Mısır'da bir gecede binlerce insan hayatını kaybettiği zaman, keza hayatını kaybedenlerden daha çok insanın kolunu, bacağını, organlarını kaybettiği zaman nasıl gözyaşı döküyorsak, Suriye'de, Gazze'de, Filistin'de insanlar hayatını kaybettiği zaman nasıl kalbimizde o merhametin getirdiği acıyı hissediyorsak, Pakistan'da deprem olduğu zaman, İran'da deprem olduğu zaman tıpkı Van'da bir deprem olduğu kadar üzüntü duyuyorsak, bir an evvel yardım etmek istiyorsak, işte o bizim merhamet medeniyetinin hala temsilcileri olduğumuzu gösteriyor. Bunun için gerçekten bu ülkede yaşadığımız için, bu ülkenin vatandaşı olmaktan dolayı Cenab-ı Hakk'a ne kadar hamd etsek azdır. Ama bu sadece değerli kardeşlerim, Mısırlı Esma için, Kenya'da yine bu hafta içinde hayatını kaybeden Doktor Elif Yavuz için değil. Yani Müslüman kimliği mütebariz insanlar için değil. Aynı zamanda Yunanistan'da deprem olduğu zaman da, yangın olduğu zaman da ilk bizim helikopterimiz oraya gidiyor. İlk bizim yardım ekiplerimiz oraya gidiyor. Dünyanın öbür tarafında Haiti'de deprem olduğu zaman da yine biz onlara koşuyoruz. İşte bu bizim merhamet medeniyetinin bize yüklediği vazifelerdir. Bunu biz yapmak durumundayız. Çünkü biz ecdadımızdan aldığımız bayrak bizi oraya koşturuyor, oraya gönderiyor. Ama dünya böyle mi? Dünya böyle değil. İşte bu hafta Birleşmiş Milletler Genel Kurul toplantısına katıldık. Sayın Cumhurbaşkanımız, Dışişleri Bakanımız, Kalkınma Bakanımız, Aile Sosyal Politikalar Bakanımız ve birkaç milletvekili olarak oraya katıldık. Orada Genel Kurul salonu tadilatta. İçeri girerken bir sürü barakalardan falan geçiyorsunuz. T R T Haber'e bunu söylemiştim, size de ifade edeyim. Birleşmiş Milletler binası baraka tadilatta ama Birleşmiş Milletler'in kendisinin asıl tadilata ihtiyacı var. Çünkü kendisi gerçekten şu anda merhametten uzak bir çizgi izliyor. Adeta insanları öldüren silahları kimyasal ve yasal diye tırnak içinde ifade ediyorum, ayırma teşebbüsünde bulunuyor. Yani Esad kanlı iktidarını sürdürmek için insanların üzerine kimyasal silah attığı zaman bununla ilgili dünya sözüm ona ayağa kalkıyor. Ama onun dışında kimyasal olmayan silahı attığı zaman zımnen sessiz kalıyor. Zulme rıza zulümdür.
Dolayısıyla değerli kardeşlerim, Birleşmiş Milletler'in şu andaki tablosu maalesef o merhamet medeniyetinin oldukça uzağında. Ama şunu biliyoruz ki her zaman en sonunda iyiler kazanır. Bu sadece filmlerde olan bir şey de değildir. En sonunda mutlaka iyiler kazanacak. En sonunda mutlaka merhamet medeniyetinin temsilcileri kazanacak. Biz buna yürekten inanıyoruz. Ve bunun için de çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Tabii biz hem dışarıda, bizim dışımızda ama bizi etkileyen, ilgilendiren, merhamet medeniyetinin temsilcisi olmamız hasebiyle bizi ilgilendiren konulara kafa yorarken bir yandan da içerideki problemlerle uğraşıyoruz. İçeride yine biz işimizi yapmaya devam ediyoruz. İçeride ekonomide büyümeye devam ediyoruz. Biz büyüdükçe birilerinin de kini büyüyor. Biz I M F'ye borcumuzu ödedikçe onlar inadına bir takım kindar hareketler, kindar söylemler ve kendi içinde şuur altında bilinçli bir şekilde ifade etmeseler de bilinçsizce ortaya koydukları tavırlarıyla o kinlerini büyütüyorlar. Onların derin bir üzüntünün nişanesi olarak bunları konuştuğunu da biliyoruz. Ama biz hamdolsun şu salondaki birlik beraberliğimiz sürdüğü müddetçe, biz sokakta da aynen bu salondaki kadar birbirimize sıkı sıkıya bağlı olduğumuz sürece onları üzmeye devam edeceğiz. Onların kini büyüyecek ama biz de büyüyeceğiz. Biz bu ülkeyi ve bu ülkenin değerlerini büyütmeye devam edeceğiz. Yapmamız da gereken budur. Pazartesi günü Sayın Başbakanımız demokratikleşme paketini açıklayacak. Şu anda demokratikleşme paketinde neler olduğunu size söylemeyeceğim. Bütün boyutlarıyla bildiğimi de ifade edemem. Ama şunu tahmin etmek zor değil. Demokratikleşme AK Parti'nin kurulduğu günden itibaren on dört Ağustos iki bin on bir tarihinden itibaren karakteristiğidir. AK Parti hiç vazgeçmediği politikalarının en başına her zaman demokratikleşmeyi yazmıştır. Her zaman bu ülke insanının daha özgür, daha müreffeh, daha sivil, daha kanaatlerini hem sandığa, hem sokağa, hem politikalara yansıtma düşüncesine hem saygılı olmuş hem de onun takipçisi olmuştur. Dolayısıyla paketten mutlaka güzel şeyler çıkacak. Ve mutlaka AK Parti demokratikleşme paketiyle bu ülke insanının Dünya ve yeryüzünde en mutlu, en vakarlı ve en müreffeh insanlar olmasını, hem maddi hem manevi açıdan en e, üst düzeyde insanlar olmasını isteyen bir takım umdelerin olacağını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Tabii bu ülke artık şehit cenazeleri siyasetini de reddediyor. Kozan'da ben pek çok şehit cenazesine katıldım. Pek çok şehidimizin cenazesini sırtımızda taşıdık. Adana'ya geldiği andan itibaren onları mezarlıkta ebedi istirahatgahına defnedinceye kadar hep onun acısını yaşadık. Ama bizim işimiz orada da bitmedi. Biz o şehitlerin bize bıraktığı emaneti olan eşini, çocuğunu, annesini, babasını kendi annemiz, kardeşimiz, çocuğumuz gibi görmeye ve onların halini hatırını sormaya, onun hem Adana'da hem parlamentoda haklarını, hukuklarını savunmaya devam ettik. Dolayısıyla bir şehit cenazesi olduğu zaman yakınları bir ağlar, biz hem onlarla ağlarız hem de ayrıca bizim üzerimizden ve şehitler üzerinden sözüm ona siyaset yapmak isteyen Kozan'ın dışından, Ceyhan'ın dışından, Kadirli'nin dışından gelmiş insanların güya o şehitlerin acısını paylaşmak adına İslam'a ve bizim kültürümüze, örfümüze hiç uymayan söz, hareket, eylemlerine de göğüs germek zorunda hissederiz. Hamdolsun bu ülkeye dokuz aydır şehit cenazesi gelmiyor. Bundan çok mutluyuz. Gerçekten hep böyle olsun isteriz. Dolayısıyla demokratikleşme paketinin inşallah bu nevi artık siyasetin kendi olağan seyri içerisinde yapılmasına imkan sağlayacağını da hem umut ediyoruz hem de yürekten inanıyoruz. Çünkü bugüne kadar hamdolsun hem Başbakanımız hem hükümetimiz söz verdiği her şeyi yerine getirdi ve her yerine getirdiği sözle bizim ülkemizin insanları da daha mutlu ve müreffeh oldular. Değerli kardeşlerim, Başbakanımızın sıkça söylediği bir husus var. Bizim için dört önemli konu vardır der. Bir, eğitim, iki, sağlık, üç, adalet, dört, emniyet. Ve buna baktığınız zaman AK Parti'nin iki bin ikiden itibaren dört Kasım, dört Kasım demeyelim, on dokuz Kasım iki bin iki tarihinde iktidarı devraldığından bu yana bu dört alanın öne çıktığını görürüz.
Sağlık hizmetleri her zaman önemlidir. Geçmişte başbakanların sadece check-up veyahut da sağlık problemi olduğu zaman hastaneye gittiğine şahit olmuşuzdur. Onun dışında ne bir hastane açılışı, ne bir hastane ziyareti, ne bir hasta ziyareti ben pek fazla görmezdim. Bir hekim olarak sizlerden daha fazla görmem gerektiği halde çok fazla gördüğümü de hatırlayamam. Ama artık neredeyse her ay bir iki tane etkinlik yapılır hale geldi. Bakınız bu ay içerisinde on iki Eylül'de İstanbul'da bu salondakilerin önemli bir kısmı da oradaydı. Hatta bu salonda olmayan oda başkanlarımız, S T K başkanları, S T K yöneticileri, meslek örgütlerinin temsilcileri, pek çok kardeşimiz, o güzelliğe şahit olmak isteyen pek çok kardeşimiz de iştirak ettiler. on iki Eylül'de sağlıkta şehir hastanelerinin imza atma törenine iştirak ettik. Daha geçen hafta Sayın Başbakanımız Ankara'da üç bin beş yüz yataklı devasa bir şehir hastanesinin temelini attı. Ve bizler tabii hep bunları takip ediyoruz. Sağlıkla ilgili yapılanları, yapılması gerekenleri çok yakından takip ediyoruz. Aslında değerli kardeşlerim, AK Parti'nin şehirlere verdiği önemi çok rahatlıkla hastanelere bakarak anlamak mümkün. Bakın buraya ne kadardır başkanım hastane? Yeni hastane. Bir kilometre var mıdır? İki kilometre. İki kilometre mesafeye gittiğiniz zaman Kozan'daki yeni hastanemizi, iki yüz yataklı hastanemizi göreceksiniz. Ve biz bunları yaptıracağımız dediğimiz zaman belki sizlerden değil ama bu şehirde biraz önce Kazım Başkan'ın da ifade ettiği e, kötü niyetli insanların bir kısmı ya bu hastane yapılır mı falan diye düşünmüş olabilir. O zaman bir maketle göstermiştim. Render diyoruz ona, büyük fotoğraf. O zaman o, o fotoğrafı gösterdiğimiz hastane şimdi önemli ölçüde çıktı. Ben her ay o hastaneyi ziyaret ediyorum. Her geldiğim ay oraya mutlaka gidiyorum bir vazife şuur içerisinde. Çünkü Ocak ayında İsmail Bilen Başkanımızın da e, içinde konuşmacı olduğu eğitim, teşkilat eğitim toplantısına söz vermiştim. Her ay bunları güncelleyeceğim diye. İnternet sitemde şu anda Adana'da yürüyen bütün sağlık projelerinin ay be ay güncellemesi var. Ay be ay güncelliyoruz. Her ay Kozan'da şu oldu, Ceyhan'da bu oldu, Adana'da bu oldu, şurada şu adım var, burada bu adım var diye. Çünkü bu bizim size verdiğimiz bir sözdü. Hamdolsun o sözü yerine getirmeye çalışıyoruz. Ceyhan'da hastanemizin inşallah Ee, önemli ölçüde su basmanla ilgili çalışmalar devam ediyor. Ceyhan'daki hastanemiz biraz gecikti. Çünkü o hastanenin yapılmasını istemeyen kişi Ceyhan Belediye Başkanı, şu anda galiba M H P'nin Adana Büyükşehir Belediye Başkan adayı olacak. Hayırlı olsun. Ceyhan'da hastane yapmayı engellemeyi başardı. Ama umarım sizlerin de desteğiyle Adana'da herhangi bir hastane yapılmasını engelleme fırsatı Adana seçmeni inşallah vermeyecektir. Nisan ayında, Sadullah Bey, o fotoğrafları gösterebiliyor muyuz? Nisan ayında kuzey ilçelerine doğru bir seyahat yaptım. Orada tabii İmamoğlu'ndaki hastanemizin son durumu, Kozan'daki hastanemizin son durumu, Feke'ye gittik ve Feke'de bir fotoğraf çektim. Sonra Kayseri üzerinden Ankara'ya doğru gidiyoruz. Kayseri'de bir milletvekili, doktor milletvekili arkadaşımla görüşeceğiz. Bize bir akşam yemeği yedirecek ve biz şeye doğru devam edeceğiz. Ankara'ya doğru devam edeceğiz. Bir özel hastanede buluşmak üzere sözleştik. İsmini de söyleyeyim. Kayseri Acıbadem Hastanesi. Oraya gittim. Milletvekilimiz henüz gelmemiş. Tam içeri girerken cep telefonumu çıkarttım. Danışmada bir hanımefendi var. Böyle bir on on beş adım gittikten sonra tekrar geriye döndüm. Dedim ki ya size bir fotoğraf göstereceğim. Akşam saati müsaitte. Buyurun efendim dedi. Fotoğrafı gösterdim. Bu neresi dedim. İlk karede herhangi bir şey yok. İnsan figürü yok. Sadece mavi beyaz renklerden müteşekkil bir fotoğraf var. Dedi ki, tabi Acıbadem değilse, ben de soruyorum, doktorum, milletvekiliyim. Efendim dedi, Adana Acıbadem Hastanesi mi dedi. Sonra ben bir sonraki fotoğrafa geçince, aa burası inşaat dedi. Evet dedim. O ara milletvekilimiz geldi. Burası dedim Feke Devlet Hastanesi inşaatı. Böyle şaşırdı. Bizim milletvekili arkadaş da şaşırdı. Ya bizim başımıza iş açıyorsun falan diye. Ve orada Da bizim Vahit Todil, nerede Vahit? Ha. Vahit Todil, hocam sen Adana'da sağlık kampüsüyle hava atıyorsun ama burası da benim Feke Sağlık Kampüsüm dedi. Gerçekten değerli kardeşlerim, şunu, şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Feke'ye yapılan en büyük kamu yatırımıdır. Belki yirmi yataklı bir hastane ama Feke'nin nüfusu da dört bin civarında. dört bin civarında nüfus, çevresiyle beraber on dokuz bin diye biliyorum ben. on dokuz bin nüfusa hitap eden yirmi yataklı bir hastane, mütevazı, kendi halinde. Yani şimdi burada birisi çıkarsa dese ki yüz lira kim alır falan, hiç kimse almaz bunu. Ama dışarıda bir tane lise öğrencisine o yüz lirayı versen, oh be der, bir aylık benim bilet param çıktı, hatta eve de bir gidip gelebilirim falan diye düşünür. Onun için iyiliği ve hizmeti yerinde düşünmek lazım. Ve Vahit Todil'in o hastanenin önünde çekilmiş fotoğrafı da var. Bir sonraki. Bir sonraki yok mu arkadaş? Ha. Şimdi burada Vahit Todil bu hastanenin önünde fotoğrafını çektirmiş. Büyük bir mutlulukla. Ama inşallah bu aynı fotoğrafı, belki aynı kareler olmayacak ama aynı fotoğrafı Saimbeyli'de Hasan Karabulut'la, Seyhan'da da Kasım Pamuk'la çektirebilirsem benden daha mutlu insanlar olmayacak. Onun için Ceyhanlar laf atıyor ama Ceyhan'ın daha var, vakit var. Süleyman, sabret. Ceyhan nasılsa zaten işler yolunda gidiyor. Şu anda Saimbeyli'de bir ihale yaptık. Başkanım biliyor. Bizim görevimiz iyi niyetle çalışmak ve asla sizleri kandırmadan, aldatmadan gayret etmek. Hasan Karabulut ve Kasım Pamuk bu gayretimizi biliyor. Saimbeyli'ye bir ihale yaptık. İhalede maalesef yeterli şartlar oluşmadığı için ihale iptal edildi. otuz bir Ekim'de tekrar yapılacak. Yakinen takip ediyorum. Diyebilirim ki her hafta mutlaka gündeme gelen iki işten birisi Saimbeyli Hastanesi, öbürü Seyhan'a yapılacak hastanedir. Dolayısıyla o ikisinde problem var. Ceyhan'da hamdolsun o problemi aştık. Ceyhan'da inşallah inşaat hızla devam ediyor. Bunları yapacağız. Şunu söylemek istiyorum değerli kardeşlerim. Bir şehirdeki hastane yatırımlarına bakarsanız aslında o şehre AK Parti hükümetinin verdiği önemi çok rahatlıkla görmek mümkündür.
Ben iki bin yedide Sadullah Bey kampüsü iki bin yedide milletvekili adayı olduğum zaman, ki niye iki bin yedi diye aklınıza gelebilir, siz iki bin ikide müsteşar olmuştunuz. Biz iki bin beşte bu işin kanunu çıkarttık. iki bin beşin iki Temmuz'unda kanunu çıkarttık. Hatta bir maddelik bir kanundu. Onun da bir hikayesini anlatayım. Salon birazcık sıcak ama birazcık e, bağışlayın. Madem ki ana konuşmacı olduk, birazcık başkanım. iki Temmuz'da kanunu Plan Bütçe Komisyonu'na çıktı. Ben müsteşarım. Samsun'a gidiyorum. Sayın Suat Kılıç'la beraber. O zaman e, Suat Bey milletvekilimiz. Grup başkan vekili de değil. iki bin beşin Temmuz'un üçü falan zannediyorum. Bizim A P K daire başkanı telefon açtı. Bu arada kampüsün e, görüntülerde, video görüntülerde akıyor. Telefon açtı, dedi ki efendim dedi, plan bütçedeki kanunun beş Temmuz'da da meclis kapanıyor. beş Temmuz iki bin beş kapanıyor. Bununla ilgili komisyondaki rapor genel kurula inerse o kanunlaştıracağız. Dolayısıyla biz üç ay daha kazanmış olacağız diye ifade etti. Ben de dedim gönder. Yolda giderken, Samsun'a giderken mail olarak gönderdi. Cep telefonumun mailinden aldım, düzelttim. Plan bütçenin müdürüyle konuştum. Ondan sonra tekemmül ettirdik ve o kanun beş Temmuz'da meclisten geçti. Zannediyorum bir hafta on gün içerisinde yasalaştı. Ve tabii yoğun bir süreç. Aylarca, hatta yıllarca ihalesinin devam ettiği bir süreç. İşte tam o aralar ben müsteşarlıktan istifa ettim, milletvekili aday oldum ve Adana'ya geldiğim zaman Adana ile ilgili ne yapmamız lazım bir milletvekili olarak? Milletvekilliği tabii ki sonuçta icraatin bir ucundan tutan ama nihayetinde o işi takip ederek yapabileceği bir iş. Burada bütün milletvekillerimizin, şu andaki Sayın Bakanımızın da her aşamada çok desteğini aldığımızı çok rahatlıkla söyleyebilirim. O zaman yer aramaya başladık. yedi yüz elli dönümlük yere ihtiyacımız var. Ama maalesef bulduğumuz yerle ilgili değerli belediye başkanımız hatırlayacaklardır. Kürkçüler'de bir yer bulmuştuk. Yeri